Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Avrupa ve ligde gösterdiği performansla alkış alan Kerem Aktürkoğlu'nun Avrupa'dan talipleri artıyor. Genç oyuncu için bonservis teklifleri yirmi milyon eurodan yukarıda. Süper Lig'de yirmi dokuz hafta geride kalırken Galatasaray'da işler bu sezon için istenildiği gibi gitmedi. Şampiyonluk yarışından kopan Sarı Kırmızılılar otuz sekiz puanla on birinci sırada yer alıyor. Ligde kötü gidişatın aksine Avrupa Ligi'nde etkili bir performans gösteren Galatasaray, UEFA Avrupa Ligi son on altı turu rövanş maçında Barcelona'yı ağırlayacak. Sarı Kırmızılılarda en çok dikkat çeken isim ise kuşkusuz Kerem Aktürkoğlu. Genç oyuncu Camp Nou'da gösterdiği performansla Avrupa'nın radarına girdi. Kerem, Barcelona maçında gösterdiği performansla U E F A'nın da dikkatini çekti. Barcelona karşısında kaçan golü paylaşan U E F A, mükemmel gole çok yakın ifadelerini kullandı. Beşiktaş maçında attığı iki golle takıma galibiyeti getiren yıldız oyuncuya teklifler gelmeye başladı. Sarı Kırmızılılarda Luis Campos'un, yönetime, Kerem'deki potansiyel çok büyük, otuz beş milyon euronun altındaki rakamlarla ilgilenmeyin dediği ifade edildi. Galatasaray'ın Beşiktaş'ı mağlup ettiği derbiyle Şef Skutu, Bruno Cheyrou'yu gönderen Lyon'un, Kerem için yirmi milyon euroya yakın bir teklif sunacağı belirlendi. Kerem için on dört milyon euro teklif eden Atletico Madrid'in ise Barcelona ve Beşiktaş maçlarından sonra yeni bir teklif yapmaya hazırlandığı bildirildi. Bu teklifin en az otuz beş milyon euro olacağı da gelen bilgiler arasında. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.